Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm kombi vanaları nasıl olmalı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Demirdöküm kombi kullanımda yani çalışır durumdayken vanaların tamamı açık olması gerekiyor. Bu bilgiyi paylaşalım sizlerle. Yani vanalar genellikle kombinizin alt tarafında bulunmakta. Farklı renklerde oluyor. İşte bunlar e, kimi zaman sarı, kimi zaman e, mavi ile kırmızı şeklinde, bazen yeşil de olabiliyor. Tamamının açık olduğunu söyleyelim. Beyaz genellikle yeni modellerde tercih ediliyor. Açık olmalı, yani direkt olarak e, ne diyelim e, borunuzda genellikle dik vaziyette bulunması gerekmekte. Demirdöküm kombinizin üzerinde veya altındaki. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.